Selam arkadaşlar, Sniper Ghost Warrior 3'ün ilk bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ben normalde Sniper Ghost Warrior'a Sniper Ghost Warrior 1'den başlayacaktım. Ama şöyle bir şey varmış. Sniper Ghost Warrior 1, 2 ve 3 bağlantılı değilmiş. Contracts'ları bilmiyorum. Belki contracts'lar bağlantılıdır da Sniper Ghost Warrior 1, 2 ve 3 bağlantılı değilmiş. Ayrı oyunlarmış. Ben de yani Sniper Ghost Warrior 1 ile 2'den o kadar da eğleneceğimi düşünmedim. Biraz kalitesiz gibi geldi oyunlar bana. He, evet biliyorum, her şey oyunun grafikleri değil. Grafikleri kötü olabilir ama oyunun kendisi, hikayesi belki güzeldir de bilmiyorum, çok böyle şey geldi. Kalitesiz bir oyun gibi geldi de ileride deneyeceğim yani. Bu benim onların videosunu çekmeyeceğim anlamına gelmez. Sniper Ghost Warrior 1'in de 2'nin de videosunu çekeceğiz ama ben 3'ten başlamak istedim. Her neyse, uzatmayalım. Videoya geçmeden önce bir videoya like atıp kanalıma abone olup videoya bir de yorum atarsanız güzel olur. Oyuna geçelim. Rocky Dağları, Colorado, 19 yıl önce. Aa, hatırlıyorum lan ben burayı.
This is how you greet your superior officer, soldier?
I knew you'd come.
Ah, I figured I might as well spend the last day in the country with my little brother.
Are you nervous?
Nah. Someone has to win this war.
I bet my boots I can hit all five with 5 bullets.
Tempting. Are fist fights part of your training program now?
You should have seen the other guy.
Yeah, I heard. You sent him to the hospital. So what did he do, kiddo?
Whatever.
If it's about a girl, she better be worth it. Just remember, you're worrying Mom with that stuff. You need to be the man of the house when I'm gonna be in Afghanistan.
Abimiz asker bizim.
Ah, I can already smell the dinner from here. Don't get me wrong, the army feeds us all right, but damn, I've missed Mom's good old chicken wings.
Remember how we played hide and seek here?
<laughs> Hard to forget. You were really bad at it. <laughs> I remember once when we... Rob? Come on, Rob. Rob?
John diye isim mi olur ya? John olması gerekmiyor mu? H ile.
Okay, brother. Let's see what you got.
John olması gerekmiyor mu? Bunun ismi niye John? Jon. Rusya-Ukrayna sınırı 23 ay önce.
ETA 2 minutes, boys.
John, really?
Shut up.
You still using it to beat yourself up, altar boy? Hanging yourself on a bent, tarnished cross?
Very poetic, Rob. At least I have a sense of right and wrong.
Oh, the system's rigged, brother. Some guys get slammed for no reason, some guys get piped for no reason.
Is it bitter and lonely not to believe in anything?
You're the perfect soldier, John. Naive, gullible, brainwashed, chain of command, following orders. Yes, sir, no, sir.
Hey, you believe in the system when it suits you. Big church wedding, Marine Honor Guard, Mila took your name.
That was all her.
Yeah, but you played along like a good little soldier.
Oh, how would you know? You weren't even there, but thanks for the lovely gift.
Bizim oğlan büyüdü.
Oh, wait, you didn't ever send a fucking card.
She's wrong for you, Robert.
Says the man whose longest relationship lasted, what, 6 months? Is it bitter and lonely being such a self-righteous prick?
Final approach, guys.
Ready.
Ready?
Try not to kill each other out there. I don't want to break the news to Mama North.
Don't go rogue!
Don't be a robot.
I'm serious. She scares the shit out of me.
She scares the shit out of everybody.
Which is how she raised such badass warrior sons. Well, one at least.
Yeah, not hard to figure which one.
Enough, you two. Destroy the bioweapon and exfiltrate. In and out. No sniffing around. It's Cold War vintage, so who knows what toxic shit is in there. Okay. 3, 2, 1, go!
Hoorah!
This is it, the Russian-Ukrainian border. Not sure what I was expecting. Comm check. Frank, can you hear me? Over.
Loud and clear. Listen up, Marines.
Biz John'u mu oynatıyoruz lan?
JSOC needs you to infiltrate that abandoned military complex and destroy its bioweapons stockpile. Stay frosty. Over and out.
Over and out.
After you, Rob.
Biz John'u oynuyormuşuz bu arada.
You should have a better view from up there.
Roger that. What's that?
No fucking idea. A test site, maybe? All right, let's have a look. Fuck, can't see shit. We're too far. We need to find a better spot. Huh. What about over there? Cliffs on the right side of that dome.
Kubbenin sağ tarafı nere? Ha, ora.
You see that?
İyi bir yer. Güzel bence.
Yeah, I see it. Not sure about the angle, though.
Let's go and check it out.
Ama orada kamp ateşi gibi bir şey var.
Careful, the rocks might be slippery. After you.
Always first.
Hey, you're the one holding the Navy Cross.
I didn't fight for that.
Tamam.
Yeah.
Koşup zıplayacağım.
Just go. We don't have all day.
Ne tarafa zıplayacağım? Şu taraf herhalde. Dur. Hı.
See that? Piece of cake.
Good job.
Tamam. Bu tarafa galiba. Ne tarafa gideceğim oğlum? Lan Allah belanı vermesin.
John? John!
Çok becerikliyimdir oğlum.
Careful, the rocks might be slippery. After you.
Always first.
Hey, you're the one holding the Navy Cross.
I didn't fight for that.
Hı.
Yeah.
Heh.
Just go. We don't...
Galiba buraya falan tutunacağım ha.
See that?
Evet.
Piece of cake.
Ben oraya tutunuyordum.
Good job.
Ha. Tamam. Anlaşıldı şimdi. Şimdi atlayayım mı? Tamam, atladım.
Right, I'm on the other side.
So am I. Come on. Time's in short supply.
Tamam.
It's a fucking ghost town over there.
Zamanımız kısıtlı.
Too quiet for your taste?
In our line of work, quiet never means safe.
Köpek sesleri geliyor gibi. Evet. Köpek değil lan, ayı mı lan bu? Oha. Kurt.
Dead. Move on.
Tamam, devam edelim de abi. Yani şey, burada kurt murt var, bizi yemesin bunlar gece.
Shit. We're not gonna jump over this one.
I remember the times when it'd be your first idea.
<laughs> Yeah. What now?
Let me have a look around.
Etrafa bakayım da ben etrafta bir şey göremiyorum şu anda.
A lightning strike.
Ha.
I bet that with a well-placed shot, we can make a footbridge.
Well-placed shot. So you want me to do it?
I'm good. Watch this.
Patlayıcı bu. Ha.
Oh, damn. Nice work, brother.
You're going first.
Yes, Sergeant North, sir.
Bir yandan oyunu da öğrenmiş oluruz.
Careful.
Yeah, I know. Chill.
Tamam, şimdi normal mermiye geç. Tamam. Lan hala normale geçmedi bu. Kardeş normale geçsene.
Feels solid.
Geçer herhalde o ya.
Still, be careful.
Oh, shut up. Change your ammo. Use the regulars. They're not as loud.
Yeah, I know.
Biliyorum da değiştirmedi az önce. Ha çünkü patlayıcı buradaymış lan, 2 saattir patlayıcı seçiyorum. Patlayıcı seçtik ya, patlayıcı buraya gelmiş ha. Normal mermi burada.
You hear that? Helos?
Yeah, sounds like they're coming closer.
Stay low. Let them pass.
Helikopter geçiyor.
Okay, let's go. Quick, behind that rock. I have a bad feeling about this.
Bad feeling, huh?
Tamam.
Shh. Wolves. Told you I had a bad feeling. Believe me now?
You were right this time.
Looks like they're busy chewing down something. No need to kill them until you really have to. Let's go through the bushes.
Okay, go.
Stay low.
Ha, bir saniye geliyorum ben. Ha evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz.
They could attack us.
Don't think so. They're focused on the carrion.
Right.
All right, we're safe. Follow me.
Tamam. Adamın hisleri kuvvetli ama ha. Kötü hissetmeye başladım dedi.
I found some footprints. They looked fresh.
Hayvan geldi.
Whoever left those can't be far away.
Is that all?
You're the tracker in this family. What can you tell?
Military boots, two men. Must be soldiers.
Army? Mercenary? Scouts?
Judging by their pattern, they're organized. And by their depth, I'd say they were carrying some heavy shit.
You mean weapons?
That's a safe bet. We should be ready for the worst.
Shit. Guess it's time for us to get to work.
Stay frosty. Don't get carried away.
I have eyes on the test site. Two mercenaries in there. We're gonna take them by surprise. I'll take that fucker at the edge and you focus on the one by the fire.
Let's go.
Tamam.
I'd kill for a warm meal. Huh? What's that?
Benim öldüreceğim oydu ama. Nereye gidiyorsun kardeş?
What was
Lan. E'ye basıyorum. V ile öldürecekmişiz.
that? Was easy.
There'll be more of them. Be alert.
Tamam.
Yeah, look at that. What a wreck. Here, take it.
Neyi alayım? Ha. Ha, drone alacağım.
Here, it's the drone. Time for the recon. You know how to use this beauty, don't you?
Tamam, etrafı keşfedeceğiz drone'la.
I'm pretty sure I'll figure it out.
First, you need to tag all the enemies.
Tamam, düşmanları işaretleyeceğim. Tamam tamam. Lan Allah belanı versin. Nereye çarptın?
They spotted us. With mercenaries in there. We're gonna take them by surprise. I'll take that fucker at the edge and you focus on the one by the fire.
Let's go.
Kill for a warm meal.
Hı. Tamam.
That was easy.
There'll be more of them. Be alert.
Drone'u attığımız yerden başlatsan ya, niye buradan başlatıyorsun tabii?
Yeah, look at that. What a wreck. Here, take it.
Sakatım ben ya.
Here, it's the drone. Time for the recon. You know how to use this beauty, don't you?
I'm pretty sure I'll figure it out.
Bok çözersin. Çözeceğimden eminim diyor.
First, you need to tag all the enemies.
Bak şuradaki adamları gör, tamam mı?
Got the first one.
Bak şurada da bir tane var sanki.
Target sighted.
Bak onu gördün mü? Tamam gördün. Şu yukarıdaki onu da gördün galiba. Ya da şu aşağıdakini görmedi galiba. Yukarıdakini işaretledi de aşağıdakini işaretlemedi.
Great.
Onu da hallederiz.
Target confirmed.
Tamam ha. Bak şurada bir yerde keskin nişancı var. Heh.
Right, they're all tagged.
Heh.
Bring the drone back.
Tamam. Çık dediğimde herhalde drone geri geliyor zaten. Tamam. Hı. Destek kullanacağım.
This is a perfect position for support.
Yeah, I know what to do.
Remember, John, quiet. We need to take them one by one before they realize we're here. Let's concentrate, old boy. First target, up on the roof, 270 meters.
Tamam. Vurayım mı? Nefes tutma falan olmuyor mu? Nasıl oluyor? Ha. Ne diyor? Tamam. Tamam. Ha, shift'le nefes tutuyoruz. Bak. Tamam. 285 metre. Bizim yüksekliğimiz 200 metre. Şimdi ne diyor? Ha, 250 metre olacak yükseklik. Hı. Tamam. Şimdi shift'le nefes tutabiliyoruz. Vurayım mı şimdi, sıkayım mı?
Watch me, brother.
Tamam.
Tango located on the roof, 180 meters away.
Hani diğer hedef? Ha, tamam. 200 ayarlayacağız şimdi.
Ah, stop moving.
Ha. Şimdi sıkayım mı? Ama niye sıkamadım?
I took him down. Stay focused, John. Third target, patrol, 160 meters away, near the stream. Wait for the opportunity.
150'ye ayarlayacağım. Tamam. Birazcık şu tarafa doğru nişan alayım bari. Çünkü birazcık diğer tarafa mı ateş ediyor anlamadım ki. Sola doğru gidiyor herhalde mermi biraz. Ha yo. Vurdum.
We're a team, remember?
Shut up, Rob. I can handle that.
Just stop being selfish as always. Steady, steady. They're spreading out.
Dağılıyorlar.
Missed. We're fucked. They sounded the alarm.
Ne, niye alarma geçtiler anlamadım ben durduk yere.
Remember, John, quiet. We need to take them one by one before they realize we're here. Let's concentrate, old boy. First target, up on the roof, 270 meters.
Atayım mı? Ha bak. Nefesini tuttuğunda gösteriyor zaten. Lan ben malım.
Down.
Confirmed. Tango located on the roof, 180 meters away.
Tamam. 200 ayarla.
Ah, stop moving.
Tamam, bu da tamam.
Tango down.
Kill confirmed. Third target, patrol, 160 meters away, near the stream.
Şimdi 160 metre uzaklıkta.
Wait for the opportunity.
Bu değil mi? Bu mu? Yoksa şu mu? Kime ya? Hangisine? Ona mı? İnşallah onadır ya.
We're a team, remember?
Shut up, Rob. I can handle that.
Just stop being selfish as always.
Hı. Tamam. Bu da halloldu. Sıradaki bu herhalde. Tamam. Güzel ilerledim bak.
Missed. We're fucked. They sounded the alarm.
Ne alarma geçti? Yani keskin nişancılık harbiden zor işmiş arkadaş ya.
Remember, John, quiet.
Tamam.
We need to take them one by one before they realize we're here.
İlk hedef hangisi? Bana onu söyle.
Let's concentrate, old boy. First target, up on the roof, 270 meters.
O galiba. Hı. Tamam. İlki bu. Ben 2 saattir yanlış öldürüyormuşum demek ki ilk. Hı.
Down.
Confirmed. Tango located on the roof, 180 meters away.
Çünkü bak diğerlerini böyle normal işaretlemiş. Ha, şimdi sıradaki bu. Tamam.
Ah, stop moving.
Bir saniye 200 ayarlayayım. Ha. Ne bileyim, hepsi işaretli olunca ben de böyle sandım.
Tango down.
Kill confirmed. Third target, patrol, 160 meters away, near the stream.
Hı. Tamam, sıradaki o.
Wait for the opportunity.
Tamam, ayrılacaklar şimdi. Aa, ama yanındaydı adam. Ben uzaklaştı sandım diğeri.
Watch me, brother.
Heh.
Fifth target, 200 meters.
Heh, tamam.
Wait. A vehicle incoming. Sixth target located. I need you to concentrate.
Tamam, bir saniye.
You're only going to get a single shot off, so make it count.
Şunu ayarlayayım iyice. Ha, dur.
Hı. İkisini de aynı anda vurdum lan.
2 kills confirmed. Good shot. Let's rope down.
İnelim. Susturucu tamir takımı tamam. Ha, F'ye basacakmışım. Bak şimdi. Tamam. Ha. Böyle seçeceğim, sonra F'ye basılı tutacağım. Tamam. Hı. Hı. Yavaş yavaş öğreniyorum ya.
I'm down.
Same here. Follow me, brother.
So, where's your wife these days? Iraq? Turkey?
Mila?
Aa, Türkiye.
She's in the Congo, doing a piece about this local warmonger.
Aa, Türkiye'de de as bayrakları as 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 as.
Yeah, I heard about it. Special Forces is discussing bombing that motherfucker. You worried?
Nah, she's tough as nails. She only looks fragile. A vehicle incoming.
Araba geliyor.
I see the driver inside.
Ah, leave it to me.
Wait, he might know something.
Ay kulağım kaşındı.
I'm on the spot. Yes, I've got the cargo. We'll bring it to you in a moment.
Tamam, tek başına. Lan E dedi ama.
What the fuck? We were supposed to interrogate him.
Lan
No time for chit-chat. Ah, they know we're here. No point in trying to be quiet now.
ama E dedi, ben de E'ye bastım.
All right, let's do some good. It reminds me of my days in the Navy.
Stay focused, Rob.
All right, all right. We're coming in.
Copy. This place used to serve as a biological weapons testing.
Normalde ben de biliyorum V ile indiriyoruz da E yazdı orada, ben de ondan E'ye bastım.
You have to blow that whole shit up.
Roger.
Got it.
Sorgulama falan dedi ama orada kamera var. İndireyim mi kamerayı? Nerede oğlum? Heh. Hı. Kameraları indirdim ben. Ne olur ne olmaz diye. Hı. Neyi bekliyorsun? Değiştirdim ya işte. Değiştirdim işte. Gidiyorum ben.
Gel gel gel.
Come on.
Hani nerede başka göremiyorum ben. Ha orada. Tamam.
Good job, brother.
Anytime.
Yeah. What about you, John? Wasn't there anyone in Afghanistan?
What about her?
Yok.
Leah was her name?
Lydia.
So why didn't you two?
Leave it, Rob.
Okay then, forget I asked.
Benim yok ama bunun varmış.
Use the CCTV. We're gonna beat them at their own game.
Şimdi. Tamam.
Now, tag all the enemies in here. All marked?
Tamam.
Let's go.
Lan. Ha. Tamam. Bunu işaretle. Tamam. İşaretledin değil mi bunu? Tamam. Şuradaki kameraya bir bak.
Right. That's the entrance to the landfill. Our target must be somewhere nearby, John. Let's move.
Tamam. Gidiyorum. Nerede lan? Çıkar kafayı. Çıkarmak istemiyor musun?
Clear. Let's go.
Arkadaş susturucu da ne şeymiş ha. Bir saniye. Heh, tamam. Diğerinin. Tamam, onun iyi.
All right, let's plant the charges here. You do remember how to do that, brother.
Tamam, C4 yerleştireceğim. Ne tarafa? Ha, aşağı.
Covering the door. Hurry up, John.
Tamam, acele ediyorum.
Come on, John. The chopper's here.
What the fuck? Drop your weapons!
Lan!
Drop them!
Adamlar bizi yakaladı. Bu kim?
You know, Mr. North, I believe the best of us are also lucky.
Adamın adı niye Bay Güney?
1, 2.
Yani Güney. Bay North. Yok lan, Kuzey adamın adı. Bay North. Ne yaptık? Rus ruleti mi oynadık?
Until next time, Mr. North. Don't kill him.
Bu neydi? Adam boş mermileri kafamıza sıktı, sonra yumruk attı. Günümüz Kuzeydoğu Gürcistan. Ve evet. Şu anda kim olarak oynadığımızı bilmiyorum. Kimiz şu anda biz? Robert mıyız yoksa John muyuz? Kimiz bilmiyorum ama tek bildiğim şey bu videoyu burada bitirmek gerekti. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Güzel bir bölümdü, eğlenceli bir bölümdü. Ben eğlendim yani, umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ama dediğim gibi bu bölüm bu kadar. Görüşürüz.